Efendim şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en uç noktasında Yeşilırmak köyündeyiz ve bence dünyanın en güleç hanımefendisiyle beraberiz. Nursel Hanım'la merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Bu serüvene nasıl başladınız? İlk önce organikle başlayalım mı?
2005'te organik sertifikamızı aldık burada biz. Öyle başladık organiğe. 2005'te zaten organiğimizi, sertifikamızı aldığımız an piyasaya da ilk ürünü, organik ürünü ben sürdüm. Oradan UNDP'nin düzenlediği bir projeydi bu. 6 üretici seçilecekti. Ben de onlardan ilkiyim.
Çok güzel. Aynı zamanda teşvik de almak noktasında akabinde organiği satmanın yanı sıra arkamda gördüğümüz bu muhteşem malikane diyesim geliyor benim.
<laughs> Burası bir çiftlik evi aslında. Ve burası gene Avrupa Birliği tarafından Ekobio olarak 4 papatyalandırılmış bir tesis.
Muhteşem. Kaç odayla hizmet ediyorsunuz ve ağırlıklı olarak kimler geliyor size?
5 odamız var, küçük bir restoranımız var. Buraya KKTC'nin her kesiminden, Türkiye'den, yurt dışından, Almanya, İngiltere, Fransa ve Rum tarafından misafirlerimiz geliyorlar. Genelde KKTC'nin her tarafından.
Organiğe tekrar döneceğim. Aynı zamanda organikte hem sebze hem meyve var, doğru mu?
Evet, her türlü meyveyi sebzeyi burada Kıbrıs'ta yetişebilen her türlü meyveyi sebzeyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Ve insanlara kendileri toplama şansını veriyoruz.
Yani insanlar kendileri topluyor.
Evet, buraya geliyorlar, gürültüden, şehirden, stresten uzak bir gün geçiriyorlar. Güzel güzel yerel yemeklerini yiyorlar. Burada işte fırın kebabı dediğimiz yerel yemeklerimiz var. Onun yanında 5-10 çeşit mezemiz var. Hamur yemeklerimiz var. Burada gelip yiyorlar, bahçeleri dolaşıyorlar. Her türlü meyveyi, sebzeyi kendileri toplayabiliyorlar. Çok güzel bir gün geçirip gidiyorlar.
Ya da burada kalmayı tercih edebiliyorlar.
Tabii ki kalabilirler de. 5 odamız var dediğim gibi. Burada çok rahat şekilde dinlenebiliyorlar.
Efendim bir sırrını söyleyeyim. Burada her kalıyorsanız eşiniz ve ailenizle beraber akşam yemeğini istediğiniz yemeği yiyebiliyorsunuz, doğru mu?
Evet. Evet, aynen öyle. Akşam yemekleri müşterilerimizin isteği doğrultusunda çıkıyor.
Biraz da ailenizden bahsedebilir misiniz? Çünkü benim biraz önce sevgili seyirciler bizim sohbetimizde aslında hem eşinizden de rahmetli eşinizden de ve evlatlarınızdan da kısaca bahsetmenizi rica edeceğim.
Eşimi burayı açmadan bir ay önce kaybettim. Öğretmendi ve bu hayalindeki projeydi. Beraber hep hayal ettiğimiz bir projeydi. Tam hayata geçireceğimiz zaman eşimi kaybettim. 3 çocuk annesiyim. 2 öğretmen, Bir de işte üniversitede çalışan bir kızım var. Şu anda onlar da bana bu konuda çok destek oluyorlar. Burayı ben idare ediyorum, ben çalıştırıyorum. Ama her zora girdiğimde de onlar her zaman yanımdadırlar, bana destek oluyorlar. Onlar olmasa zaten ben bu işi yürütemezdim.
Efendim, Nursel Hanım'la ilgili söyleyeceğim o kadar çok şey var ki bir kadın bütün her şeyini buraya adamış ve tek başına ayakta duruyor. Doğru mu Nursel Hanım?
Çok teşekkür ederim. Burası benim hayatım. Çünkü biz burayı eşimle beraber vardan yok ettik. Burası dağ, taş, topraktı, atalardan kalma. Ve bir yangından sonra bu şekli verdik biz buraya. Sadece anlamanız için söylüyorum. 480 saat burada dozer çalıştı. Bu şekle sokabilmesi için burayı. Ve 1 kilometre uzaktan su getirmek zorunda kaldık. Bir havuz yaptık. Arkada gördüğünüz havuz. Suyu oraya topluyoruz ve o havuzdan bütün çiftliğimiz içiyor. Şu anda bu çiftlikte Kıbrıs'ta yetişebilen her türlü meyve sebzeyi bulmak mümkün.
Ve hepsi organik.
Hepsi organik, sertifikalı, İtalyan kuruluşu İCA tarafından sertifikalandırılmış.
Muhteşem. Bir de arkamda gördüğünüz enerji var. Evet. Aslında ne kadar güzel, her şey organik burada.
Evet, burada bu projeyi yaparken her şeyin doğaya uygun olmasına çalıştık. Elektriğimizi de solar enerji kullandık. Suyumuzu da kendi motorumuzdan tahlil ettik, temiz çıktığı için onu da kullanmaya çalıştık. Elimizden geldiğince burada doğayı bozmamaya çalıştık.
Keşke hep sizin gibi insanlar olsa.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Şehir hayatından bıkan, gürültüden bıkan insanları buraya davet etmek istiyorum. Buraya geldiklerinde eminim ki çok güzel vakit geçirecekler. Yeniden doğmuş gibi olacaklar.
Ben buna bir şey ekleyeyim mi? Sevgili seyirciler, sanki kendi evinize geliyormuşsunuz gibi hissedin lütfen ya da geldiğinizde bunu göreceğinize emin olun. Nursel Hanım, çok teşekkür ederim. Yaşam mücadelenizde o kadar büyük zorluklar, sıkıntılar bir bir atlatmışsınız ve bence şimdi en güzel noktadasınız.
Ben herkese teşekkür etmek istiyorum. Size de bize bu imkanı tanıdığınız için teşekkür ederim. Ve diyorum ki kim olursan ol yine gel.
Muhteşem. Zaten kapı girişinde bu sloganı var Nursel Hanım'ın. Çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.